Spinciler. <laughs> Ben de öyle yapıyorum.
Yine bir sabah suyundayız.
Çipracılar.
Onur Türkkan, Onur konuğumuz.
Bilin bakalım neredeyiz?
Hoş geldin Onur. Rast gelsin.
Kanki hoş bulduk.
Bakın bakalım ne anlatıyor.
Rast gelsin.
Eyvallah.
Sağ olasın. Bugün sizin mekandayız.
Evet.
Bugün bir değişiklik yapıp Karataş'ta avlanmaya geldik.
Sizi... <laughs> Evet. Bugün belki Karataş'ın sınırlarına zorlayabiliriz.
<laughs> Aynen. Küçük yalıya doğru.
Bugün Onur Türkkan yanımızda.
Evet.
Ahmet de var. He işte.
Ben işte Ahmet abi.
<laughs> Ben de buradayım.
Cımbızlamaya geldik.
Cımbızlamaya geldik. İnşallah. Dün güzel balık yaptı ya.
Yerine mi gidiyorsun?
İnşallah tutarız.
Evet ya.
Komutan da kaçırdım var.
Komutanım rastgele komutanım.
Komutanım rast gelsin.
Vay be, yalnız başına kaldın ya.
Balıkların hepsini ben yaptım.
<laughs> Rast gelsin.
İskeleye bak be. İskeleyi böyle görecek miydik be?
<laughs>
Saat 4 saat
Ya atar atmaz ilk atışta güzel balık kaçırdık ya, koparttırdık. Koparttırdım bak, balık da kesti, hiç vurmuyor.
Ya kayanın dibinde vurdu, hayvanın üstüne yatmış yemin.
Şey yapalım olmadı ya. Buradan gidelim. Buradan gidelim.
Birkaç saat sonra geliriz olmadı.
Evet, bana öyle geliyor. 2 saat sonra tekrar gelelim buraya. Hazır bak şey de boş. Evet, iskeleye gidelim, oradan atalım ya başkan.
Aynen. Burası dandikmiş.
<laughs>
Kayalarda balık kalmadı.
Hadi hadi. Bu ne ya, yüklenmişsin. Çok balık tutacakmış gibi. Bir de buzluk getirmiş ya.
Öyle. Bugün balığın içinden geçmeyeceğim.
Bir klima sever misin rica etsem? 12 büyük.
Hava mis arkadaşlar.
Aktif gün doğumunu çek.
Çıkmak. LG mi dedi, ne dedi? Bülent Bey söylemiş.
Arkadaşlar iskeleye geldik. İbrahim abimin yanına geldik.
Günaydın. Günaydın.
Rastgele İbrahim abi.
Rastgele.
Günaydın. Çuprayı mı avlayacağız bugün?
Ya bugün ilk önce granyoz bakacağım birader biraz.
Jig olayını bırakmamak lazım.
Bizim işimiz jig biliyorsun. Jig yemeyi seviyoruz.
İyi abi, sen dene madem de olursa bir şeyler biz de atarız.
<laughs>
Ama tam granyoz havası ha.
Ya nasip ya.
Ya öyle diye diye aylar geçti değil mi ya?
Ama sonra nasıl patlattık ama işi?
<laughs> Sonra patlattık.
Sonra kofanalar, granyozlar. <laughs>
Onur Türkkan aldım dedi.
Onur Türkan.
Evet geldi balığımız. Geldi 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 geldi. Maşallah kanki.
Tane kanki.
E ne dedim, iskele balık yapar demedim mi?
İftihar yaptık ya.
Çok güzel boy, çok güzel. Rast gelsin.
Balık bunlar ya. Eyvallah kanki. Evet, güzel bir balıkla başlangıç yaptık.
Tam da dudağından yakalamışsın.
Aynen öyle.
Bravo, tebrik ederiz.
Eyvallah.
<laughs> Ahmet 20 gramı attı, düşer düşmez aldım dedi.
Düşer düşmez ya. Düşer düşmez.
Ne bile, ısparoz mu çekiyorum böyle?
Ha.
<laughs> Bundan sonra böyle takılacağım ya. Buraya gelince biraz şey yapacağım. Yine çok da abartma Ahmet.
Tamam abi.
Dudağında oluyor bir şey oluyor. Kurtuluyor hayvanlar. Evet, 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 evet.
Güzel mi balık?
Balık işte böyle bir balık.
Balık.
Balık, balık abi.
<laughs> Güzelliği yok.
<laughs> Bunların sürüsü var ama. Güzel. Sürü var. Hadi devam et. Tamam. Ben de avlanayım. Tamam hadi avla. Halil. Efendim kardeşim. Ne yapıyorsun? İyiyim, sen ne yapıyorsun? İyi. Kabalidaki mi çekiyorsun? Kabalidaki çekiyorum.
Çok terbiyesiz bir dakika diyeceksin ya. Kaba demeyeceksin.
Abi gitti ya.
Aha gitti.
Çok kaba biriydi abi.
Öyle çekersen bana diyorsun Ahmet fazla abartma beni çekme ya bilmem ne.
Terbiyesiz bir dakika diyeceksin.
İbrahim abi de aldım dedi.
Kamış gerçeği
Oh geldi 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 balık. Güzel abi ya. Güzel maşallah maşallah maşallah.
Onu alıyor, onu alıyor. Evet, canlı yayında alabilir.
Şova devam. Rast gelsin abi, bereketli olsun.
Eyvallah, sağ ol sana.
Güzel balık.
Ahmet aldım dedi.
Aldım.
<laughs> Oo, oo, bu başka bir şey lan.
Ana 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 ana, ne oluyor lan? Granyoz lan bu.
Acaba balık mı saldırdı?
Olabilir.
Yok ya, boşalıyor ya.
Vallahi çok iyi kalama aldı. Devam et, devam et. Çok iyi.
Ne oldu ya?
Evet, sıcaktan Ahmet amele
Seni de alacaktı aşağıya. <laughs> Ne oluyor dedim ha.
Ne olduğunu şaşırdım ya.
yanıklarını da götürüyor bu arada.
Abi.
<laughs> Gelmiyor mu?
Boşalttı.
Balık geliyor da.
Balığı kesti herhalde.
Kesti bence, kofanaydı bu.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Yok geliyor şimdi de.
Geliyor ha.
Bence yine balıkta bir şey var.
Bakalım.
Yok, yandan almış.
Bence abi saldırdı buna bir şey.
Evet.
Buna bir şey saldırdı.
Evet, evet. Bak, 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 bak. Diş izi gözüktü.
Saldırdı.
Evet.
Bak, bak. Arkadaşlar gelirken bir şey saldırdı. Şöyle.
Buralara bak, of. Saldırdı.
Granyoz.
Evet, ya granyoz. Dişi çok şey olmadığı için granyoz olma ihtimali yüksek.
Granyoz, granyoz. Granyoz.
Vallahi granyoz olabilir.
Evet, güzel bir balık.
Kofana olmaz abi granyoz.
Bu arada tebrik ediyoruz kanki.
Teşekkür ederim.
<laughs> Aldın.
O kofana olsa orası şimdi yoktu onun.
Değil mi? Abi bakayım balık.
Kanki granyoz olduğunu düşünüyorsun.
Evet olabilir.
Bak öbür tarafında da var iz.
Of ya.
Çok dişli bir hayvan değil ama saldırdı yani. Şurada bir durdu yani olta.
Of. Ben gördüm ya uzaktan.
Ahmet gidiyor
<laughs>
Hadi bakalım.
aşağıya. <laughs>
Devam devam. Kabalardan kabalardan.
Çupra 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 çupra. Hadi senin balığa da saldırsın bir. Granyoz kofana.
Oo. Valla o neydi acaba merak ediyorum ha.
Abi ya bence granyozdu.
Granyoz ya o.
Olabilir. Kofan olsa kopartırdı. Orası yoktu yani belden aşağısı.
Kofana şey yapmaz ya. Kofanadan öyle.
Gidiyor.
O tarz basmıyor bir de.
Bana doğru yüzdü.
Evet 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 geldi geldi geldi. Süper süper süper. Helal.
Alayım. <laughs>
<laughs> Helal helal.
Allah kanki. Halil nerede ya?
Halil sen ne yapıyorsun orada?
Halil hava almaya gelmiş ya bugün.
Halil. Halil.
Dipten aldım.
Dipten mi aldın? Oo. Nasıl balık?
Güzel.
Güzel ya.
Oo, çupra. Kaldıracak mı?
Tamam. Hoppa!
Ey
Tamam.
Kaldıracağım tabii be, kaldıracağım be, kaldıracağım
maşallah.
Maşallah maşallah.
tabii be. Aslanım benim.
<laughs> Helal lan sana. Kaç? 80 gramla mı aldın?
30 gramla aldım da videoyu anca açtığın için
Ha.
Ey maşallah.
Marmara'dan dipten aldık dedik yani.
Uzaktan aldın ha?
<laughs> Uzaktan. Ta 30 gramın düştüğü yerden.
Helal. Helal ortak be.
O değil de yanlışlıkla 30 taktım ha. 20 takıyordum. Ulan dedim 30 takmışım yanlışlıkla. Dedim atayım canım.
Her şeyde vardır bir hayır Halil. Fazla 30 gram var mı? Bir tane de bana ver, ben 30 atayım.
Sen jig at jig.
Tamam.
İyi ki bir balona bir şey sağladı, hemen jige döndüm.
Ya öyle. İbrahim abi biz ikimiz jikleyelim. Onlar da yemlesinler.
Yükleyelim. Nasip abi. Bu işler belli olmaz.
<laughs>
Bir 2-3 kilo, bir 5 kilo, 6 kilo.
İnşallah abi ya
Bir
Tek
şöyle.
kofana.
tasmada
Bu işlerin
Değil mi?
güzelinden.
Kofana, granyoz ne gelirse abi.
jig sürpriz iş abi.
Aynen öyle.
Jig'de sabahtan akşama kadar avlanırsın.
Ne o?
<laughs>
Neden o?
Bir tane balık gelir, bütün gününü kurtarırsın.
Aynen öyle.
Evet. Güzel, güzel balık.
Çupra mı Halil?
Çupra kardeş.
Helal. Kaçıncı?
Geliyor geliyor.
20. balık mı oldu bu?
38. balık.
<laughs> Evet. Balığımız birazdan gözükecek.
Evet, geliyor.
Ah, geliyor mu?
Geldi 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 geldi.
Geliyor.
Bana doğru geliyor bak. Evet.
Ha, çupra lan bu?
Yandan yakalanmış bir
Kafadan mı yakalamış oğlum?
Kilo kilo.
Kalkmıyor lan bu. Allah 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 Allah. Kepçe kepçe.
Ne çuprası bu böyle?
Gel. Gel.
çupra dedi.
Paşa çuprası mı?
Paşa çuprası bu.
Çupra dedi, balığa bak.
Onur Türkkan ikizler iş başında.
<laughs> Merhabalar.
Merhaba hoş geldin.
YouTube'dan izleye izleye bir yer olmuştuk en sonunda.
Eyvallah, selamlar. Böyle balıkları geri atıyoruz arkadaşlar.
Süpersiniz.
Evet.
Biz geri atıyoruz. Biraz ince ya. Bize göre.
At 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 at.
Hop.
Helal sana kanki. Sana ben tutarım şimdi onu büyüyünce.
İnşallah inşallah abi.
İbrahim abim aldım dedi. Güzel balık.
Yok ya, lidaki ya.
Lidaki mi?
Lidaki.
Biraz çupra gibi de kafa atıyor. Sakin sakin.
Sert hayvanlar, sert, iri hayvanlar değil ama güçlü hayvanlar.
Geldi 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 geldi. Of. Bir daha.
Evet. Koca yengeci aldı. Evet.
Güzel balık abi.
Yani <laughs> ya bizlere göre <laughs> yani ne yapacağım?
Yani değil de işte olsun, güzel balık abi.
Buna da şükür.
Tabii. Şükretmeden olmaz. Maşallah, rast gelsin abi.
Eyvallah kardeşim, sağ olasın.
Devamı gelsin.
Eyvallah.
Geliyor, geliyor. Kepçe, kepçe.
Oo.
Eyvallah kanki.
Oo.
<laughs> Sağ olasın. Sağ olasın. Sağ olasın abi.
Çok güzel ya Ahmet, çok güzel. Bu sene gördüğüm en güzel çupra vallahi. Oo maşallah.
Evet arkadaşlar. Çuprayı aldık. <laughs> Çok güzel balıksın be. Çıplak iğneyle aldım. Yem yengeç. Rastgele. Bu. Kiloluksa kepçe de lazım birader. Halil.
Dur bir dakika, kalkmıyor hayvan.
Kepçeyi nasıl yapacağız? Of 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 of. Kepçe kepçe.
İçine bak. Kayalara sürtüyor ya.
Bak burada var kepçe ya.
Ahmet sen videoya bak. Ahmet bak bak bak.
Of of kepçe kepçe. Bak orada.
Koş koş. Kepçe.
Çok güzel balık.
Abi orada bak, yerde duruyor.
Halil bu sene ilk rekorumuz olabilir. Çok güzel balık. Bekle Halil. Yavaş yavaş. Çok güzel balık.
Kanki koparma. Of of of. Oha!
Çok güzel balık ya.
Ey maşallah. Yavaş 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 yavaş.
Hadi.
Çok güzel balık.
Of.
Acele yok, acele.
Ali.
Acele yok, acele yok.
Ben bir şey yapmıyorum, ben rahat ol.
Hoppa, içeride helal.
Kanki.
Yapayım mı?
Helal lan.
Helal kardeşim be.
Aksiyona geldik, aksiyona.
Gel ver elini, ver elini ya.
Aksiyona.
Tamam ben
Aksiyona geldik.
Helikopter çak kanki.
Aksiyona.
Girdiler.
Helal.
Abi 3'tür 4'tür yediriyorum, delirdim ya.
Ey maşallah, bu ne oğlum?
Bak ulan öyle bir tane.
Of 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 of.
Halil
Kanki 10 kilosu var gibi sanki.
5 kilo var.
<laughs>
Bak bak.
9,5 gelir ya.
Of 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 of.
Gelirken kofana saldırmış bak.
Şöyle geç bakayım, şöyle bir bakayım şöyle balığına. Of çok güzel Halil.
Çok güzel.
Çok güzel. Herkese rast gelsin. Eyvallah.
Hadi bakalım.
En iyisi bana gelsin de.
Of.
<laughs> Ya atacaksın şimdi elimize, şu tarafa gel.
Çok güzel. Helal ortak. Ama karnım da acıkmıştı ya.
Misinalar nerede?
Bunun üstüne melemen yeriz.
Bak kurşunların orada.
Bu boy balıkları almıyoruz tabii.
Kurşun burada, iğne ağzında. Ali aldın mı Ali?
Her zaman bro.
Maşallah maşallah maşallah. Evet.
Aptal. Abi kutsal şey. Tekiyle aldım uli.
Teşiyle aldım ulan. Helal kardeşim.
Allah razı olsun. Ne yapıyorsun, iyisin?
İyi, sen nasılsın?
Şükür yine devam vallahi.
Ne yapacağım, balık tutuyoruz.
Granyoz, çupra ne denk gelirse nasibimize.
Çok güzel balık, çok.
Bunu canlı kaya balığıyla aldım birader.
<laughs> Bakalım.
5 gram.
Evet.
Kırmızı bir surat yine her zamanki gibi yazdan kalma.
Çok güzel.
20 gramından aldım.
<laughs> Hadi rast gelsin kardeşim.
Hadi inşallah cümlemiz, Allah razı olsun.
Rastgele.
Teşekkürler. Yine bekleriz.
Görüşürüz. Kanki.
Kanki.
Yeter ya, yorulduk valla. Değil mi?
Tabanlarım yoruldu ya.
<laughs>
Sıcağa baksana, bir etrafı göster. Kimse kalmadı zaten.
Evet, kimse yok. 3-5 kişi kaldık.
Dedim yorulduk artık. Aldık.
Şiştik, mahvolduk. Eve gidelim de bir menemen yapalım, yiyelim ya.
Tabii menemen şart.
Ha, değil mi?
Menemensiz olmaz.
Yiyelim valla. Onu da çekelim mi?
Çekeriz artık.
O kadar çupra tuttuk, melemen yedik diye. <laughs>
Evet ya. Bizi gömer sonra.
Evet. Ahmet, melemen mi yapalım?
Yok ya. Melemen yapmayalım. Makarna yapalım.
Makarna tamam.
İtalyan mutfağını özledik.
İyi.
Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi unutmayın.
<laughs> Görüşürüz.
<laughs>
Bay bay. Güzel balıklar çıktı ya maşallah.
Vallahi süper.
Maşallah maşallah.
Nasibimizi aldık.
Sen yine cımbızladın kanki.
Ya ne yapalım?
Trofeyi. Günün
Denk geldi be. Vallahi denk geldi.
güzeldi ama çok keyifli bir gün geçirdik.
İnşallah, inşallah böyle her
Evet.
Yine boş dönmedik.
gün boş dönmedik ya.
Allah'a şükür.
Vallahi.
Dostlar görüşürüz.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videoyu beğenin, abone olun arkadaşlar. Destek olun kanala.
Aynen. Aynen.
<laughs> Yardım edelim dedeye. <laughs> Sokaklarda kalıyor.
<laughs>
Dedeye sahip çıkalım.
Herkese rast gelsin. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Kız sen de çıktın.
Bay bay.
El salla. <laughs>